Bu insanlar senin arkana o kadar çok topladılar ki. Sen de iyice alıştın ve şımardın. Ama artık bitti.
Tek bir yumurtalık lezyonu kaldı Nazlı. Gelip alır mısın şunu?
Tabii.
Ama bu haksızlık.
Ali.
Beni konuşturtturuyorsunuz. Nazlı'ya cerrahlık.
Çık dışarı!
Böyle mi olacak yani? Ferman hocam kollamayacak. Siz arkamda durmayacaksınız. Hayır, çıkmayacağım.
Burası bir işletme Ali. Buranın kuralları var.
Bu sefer gerçekten ileri gitti.
Bana haksız yere kötü davrandığını söylemek benim hakkım.
Elimden bir kaza çıkacak. Yazıklar olsun sana. Çık dışarı! Çık dedim!
Ezo, gitmemişsin.
Gitmedim.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.